29. bölüm, sessiz ama sarsıcı bir fırtına gibi ilerliyor. İlk bakışta sakin gibi görünüyor ama her sahnenin içinde patlamaya hazır bir gerilim var. Bu bölüm sadece olayların değil, duyguların da şekil değiştirdiği yer. Kelimelerin yetmediği, bakışların ve suskunlukların çığlık attığı bir bölüm bu. İzleyici olarak nefesini tutarak izliyorsun çünkü bir şey olacak, bunu hissediyorsun. Karakterler artık kaçamıyor. Maskeler düşüyor, hakikat yüzeye çıkıyor. Herkes bir şekilde sınanıyor, dostluklar, aşk, sadakat, hepsi incecik bir çizgide yürüyor. Bazıları bu çizgiden sapıyor, bazıları da hala ayakta durmaya çalışıyor. Ama hiçbir şey eskisi gibi değil. Kimse tamamen haklı ya da tamamen suçlu değil. Bu da her şeyi daha gerçek, daha acı verici kılıyor. Bu bölümün gücü, gösterişte değil, detaylarda. Bir bakış, bir gözyaşı, yarım kalmış bir cümle, bunlar öyle ustalıkla yerleştirilmiş ki her biri bir yumruk gibi oturuyor insanın içine. Büyük patlamalar yok belki ama içten içe yanan bir yangın var. Yavaş yavaş ilerliyor ama bıraktığı hasar çok derin. Ve sonra o an geliyor. Sessiz ama sarsıcı. Kalbine oturuyor. Belki bekliyordun, belki de hiç hazır değildin ama geldiği anda seni darmadağın ediyor. Bu acı, sadece olan bitenden değil, olabilecekken olmayan şeylerden kaynaklanıyor. Konuşulmamış kelimelerden, geç kalınmış adımlardan, gururun altında ezilmiş sevgilerden. Bölüm bittiğinde, ekran kapanıyor ama sen öylece kalıyorsun. Elin kalbinde, kafanda binbir düşünce. Cevap değil, sorular bırakıyor sana. Her şeyin içini oyan bir bölüm bu. Duygusal anlamda en yoğun anlardan biri. İzlemiyorsun sadece, hissediyorsun, yaşıyorsun. Ve bir süre kendine gelemiyorsun.